Bazı madenleri belirliyoruz.
Belirleyelim kardeş.
Sence en iyi içerik üreticisi kim?
En iyi içerik üreticisi Mazlum Narin.
Lan sizin dışınızda ya.
Bizim dışımızda Narin Mazlum. <laughs> Peki sana göre en iyi içerik üreticisi kim?
Vallahi iki kişi arasında kaldım. Mazlum, Mazlum Sönmez'le Cellat arasında kaldım.
Birini söyle. Oo, Mazlum Sönmez benim nasıl aklıma gelmez.
Ha, Mazlum Sönmez ya.
Peki ben sana sorayım.
Tamam.
En çok izlediğin ve en çok sevdiğin yayıncı.
Kenan Kekeç.
Kekeç Kenan olmasın?
Peki senin en sevdiğin yayıncı kim?
Bence de Kekeç. Peki senin sevdiğin en komik içerik üreticisi kim?
Selçuk Büyük'ün babaannesi. <laughs> Peki sence en komik içerik üreticisi kim?
Kim? Ee, Narin arkadan biz diye bağırıyor. Biz de komiyiz ama Özkan, Özkan Sağın da geçerlidir.
Tabii ki de biz.
Peki sizin dışınızda en sevdiğin çift kim?
Vallahi kardeş sevmediğim bir iki tane var ama en sevdiğim de kardeşim Family Eser ya. Şeklon ben ne yapayım?
Şimdi ben ne yapıyorum?
Rıdvan Fatma asıl kardeşim.
O benim zaten öz bacım kardeşim. Ona karıştırma onu, onu saymıyorum. Peki senin en sevdiğin çift hangisi?
Mevlüt Enes.
<laughs> Onlar da herhalde ayrıldılar. Artık çift değiller.
Allah Allah.